Günaydın. Fidelerimi sulayayım dedim ama yağmur yağıyor. Şöyle çamaşırlar var, onları toplayacağım. Kızların çamaşırlarını yıkamıştım dün. Şey aldım. Kurumamışlar da. Güzel güzel sulanıyorlar. <laughs> Alıyorum seni şimdi.
Kızarıklarım.
Aç aşkım.
Zaten bunları normal işte anneydi ben biliyorum.
Kahvaltı hazırlamaya gideceğim.
Bunlar her saniye olabilen şeyler.
Şöyle neler oluyor hayatta vardı.
Her saniye biz de yetiştirdik.
Var. <laughs> İzliyorum.
O kadar karıştırdılar ki mesafe de öyleydi hatırlıyorum.
Şimdi kahvaltı hazırlayacağız, değil mi aşkım?
on dört metre, yedi metre, üç
Evet. Kal.
Biraz geç kalkıyoruz bugünlerde ya. Neden acaba? Biraz geç mi uyuyoruz?
Evet.
E, maske bir yararı ilk maskede yok, faydalı da zararlı.
Bir diş bir uyuyuş.
Onun için geç kalkıyoruz.
Hiçbir tane düzgün dönüp de birisi dedi mi?
Evet. Anne diş kalkıyoruz.
Yani böyle bir şey. Kardeşim şu şu şudur budur.
<laughs> Ağzı bak yine seni. Şöyle kaşar peyniri A yüz birden alıyoruz.
Birazdan hatıra Necdet çok mutlu oyun oynar.
Şöyle salamla yapıyorum. Birisine turşu dilimleyeceğim.
Ela annesi ile birlikte
Ben turşulu seviyorum tostu. Çocuklar sevmiyor. Ee,
tak
benimkine turşu dilimleyeceğim.
Ahmet
Şöyle turşularımı serdim.
böyle bir şey.
Şuna çocuklarınkini yapacağım. Şöyle salamla kaşarı rendeliyorum. O şekilde yapıyorum. Ketçap mayonez de koyacağım. Bu şekilde bitti. Üstünü kapatacağım. Tosta pişireceğim. Artık afiyetle yiyeceğiz. Kızların tostu hazır. Benimki de hazır pişti. Şöyle salata yaptım. Ee, Esin peynir, zeytin asla yemiyor. Esma yiyor. Diğer kahvaltılarla birlikte bunlara o yetecektir. Fideleri sulasa mıydım bilemedim. Azıcık yağmur yağdı. Çok da fazla yağmadı. Ama fidelerim büyüyor. Baksanıza şöyle. Toprak nemli değil ama yeterli olur büyük ihtimal ya. Şöyle çiğ damlaları falan var. Yağmur damlaları var üzerlerinde. Büyüdüler ya. Çok tatlılar. Bu benim ilk tarlam. <laughs> Yaptığım ilk tarlam. <laughs> Önceden eşim yapıyordu bunları. O yaptığı için ben karışmıyordum. Şimdi bu sene de ben yaptım. Boş ver yapma uğraşma demişti. Ya minnak bir tane domatesim var. Şöyle küçücük. Bakayım bunlar da çıkmış mı? Bunları aldım da zaten çiçeklemişti. Evet, küçük küçük domateslerimiz çıkmış. Görünmüyor çiçeğin altında. Bakın salatalıklarımız büyümüş. İnşallah bunları yemek nasip olacak. Biber, e, Domatesini, salatalığını. Hava çok güzel. Yağmurdan sonra çıkan salyangoz. <laughs> Çöp atmaya gidiyoruz. Eşim bir senedir evdeyken iyiydi. Pandemi döneminde evde çalıştı.
Dur dur, elimize alalım gülleri.
O zaman gidiyordum tek başıma. Şimdi iki çocuğu birden alıyorum, çöp atacağım.
Ha. Anne beni çek, beni çek.
Çekiyorum.
Güller uçtu.
Dökülmüş mü yaprakları?
Ben üfleyeyim mi gül uçuyor.
Sarımsak mı aldın kızım? <laughs> Bu da meyve alacağına sarımsak almış.
Anne dur.
Sarımsak yiyor. <laughs> Esma. Alma yerden saçları.
Anne.
<laughs>
Çıkıyor ben. Hmm. Hmm. Bir.
Esma.
Hmm. Evet.
Şurada şöyle oturduk.
Adı ne? Evet. Akıcı oluyor. Peki adın ne? Söyle. Ne oluyor?
Meyve yiyeceğiz kızlarla. Onlar oynarken ben burada oturacağım böyle.
Senin adın bilmiyorum. Evet. Benim adım da Esra.
Şuradalar. <laughs>
Bana bak. Anne, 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 anne.
Ye bakalım.
Şunu yap, şunu yap, şunu yap. Şunu yap, şunu yap.
Şeftali, şeftali yiyeceksin. Bir avuç aldın, ondan yiyeceksin şimdi.
Bir tane ama.
Ye.
Lütfen, lütfen.
Tamam.
Onu yeme.
Sana yapıyorum işte.
Ha, anladım. Aa, dur, inceleşti bu. Teşekkürler.
<laughs>
Isırmak için bir siz de yiyin. Güzel mi tadı? Ben vallahi yer gelmez ben.
Saçı çözülmüş Esma'nın.
İkiye bölseydim bari be.
Ye ye. Nasıl, güzel mi?
Sakın unutma. Ya çivit geldi, al.
Gelince ne oluyor?
Al.
Esma düşeceksin, ne yapıyorsun?
Ben çivit tükürmeyi sevmiyorum. Hadi bye.
Şunu çıkar şeyden.
Dur. Dur. Yine mi geldin? Arkadaş oldu. Sonra ben de doğurdum. Anneyi kaybettim.
Saat altı buçuk olmuş neredeyse. Şöyle bir türlü <laughs> yapamadığım pancarlardan pancar çorbası yapacağım. Neyse ki sararmamış da. <laughs> Gayet sağlıklı duruyorlar. Şimdi bunları dible yapacağım. Pancar diblesi. Soğan koyacağım. E, bulgur koyacağım. Bunları ince ince doğrayacağım. Çiğden pişireceğim. Çok güzel oluyor. Ee, bir ara tarif de verebilirim hatta. Şöyle unuttum çoktan. <laughs> Doğradım pancarı. Şöyle patates ince ince, soğan doğradım.
Şöyle de lahanaları, pancarları doğradım. Süzeceğim ve içine koyacağım. Çiğdem pişecek. Şöyle diblemizde pişiyor. Sonrasında yemeğimizi yeriz. Günü de sonlandırırız. Saat yedi buçuk oldu. Eşim birazdan gelir. Yemeğimizi yeriz. Zaten hemen çocukları uyutacağım. Yemeğim de pişiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsınız. Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.